Uzay bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Cahit amca, Ateş içeride odanda.
Ateş mi?
Vallahi sizin kasa da açık, elinde de bir hard disk var.
Cahit! Bu çocuk için başını belaya sokma. Cahit! Bağırın! Cahit polisi bekle!
Ateş! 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 Bas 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 bas! Ateş! Ah! Ah! Ne yapıyorsunuz lan siz? He? Bu ne?
Hard disk.
Ne var bunda?
Abi anlatacağım.
Puh, sizin yapacağınız işe tüküreyim.
Ne oldu? Ateş ne yaptınız?
Bu sefer seni ben değil Feriştah gelse kurtaramaz polisin elinden ona göre.
Ya abi bir dinle. Anlatacağım, bir dur.
Oğlum ben ne diyorum? Anlat diyorum, dinleyeyim diyorum.
Tamam, yalnız konuşalım.
Vay arkadaş. Özeli mi kalmış? Bir araba dayak yemişim orada.
Kimden?
Ya ne oluyor ya?
Hadi oğlum al kızları. Geç bakalım hadi. Uğraştırma yürü.
Cahit amca polisi arayayım hemen.
Dur. Ceyda avukat. Hemen avukatı ara hemen.
Ya avukat Ateş'e lazım değil mi ya?
Hepiniz dışarı çıkın. Hemen. Dışarı! Öldüreceğim ulan! Öldüreceğim!
Bu disk o disk mi emin misin?
O disk.
Ne yapacağız şimdi?
Gidip konuşacağız abi. Adamın bütün kirli çamaşırları bu diskin içinde. Oteli de açtıracağız, plajı da açtıracağız o.
Oğlum onu demiyorum. Seni ne yapacağız? Seni neremize sokacağız seni? Oteline. Alacaklar içeri sonra ayıkla pirinci taşını.
Ya abi anlamıyor musun? Adamın bütün gizli işleri bunun içinde diyorum ya. Kimi nereye şikayet ediyor?
Ulan çok mu film seyrediyorsun sen? Kamerası var bilmem nesi var. Girmişsin adamın evine, kasasını açmışsın. Dese ki şu kadar pırlanta mı aldın? Ne yapacağız adama?
Ya hiçbir şey yapamaz. Yapamaz hiçbir şey. Bunun içindekiler ortaya çıkarsa kendi başı yanar.
Çık yukarı ardiyeye saklanıversen. Ben gidip Cahit'le halledeceğim.
Abi. O diski babama vereceğim ben.
Sabahtan beri belki görmüşümdür diye. Ne oldu? İyi misin sen?
Yok bir şey.
Ya ben seni şimdi böyle bırakamam. Tansiyonun falan düşmüştür. Gel ölçelim.
İstemiyorum. Uzanacağım.
Ee,
Bu muydu Cahit'in gösterdiği?
Ne lan bu? Sen nereden buldun bunu?
Baba boş ver orasını.
Ne demek oğlum boş ver? Gidip herifin evinden mi çaldın?
O herif bizim otelimizi, plajımızı çalıyor ama. Ha? Boş ver şimdi sen orayı. Al bunu, git otelimizi kurtar işte. Hem annemin de gönlü olmuş olur. Bu da benim sana geçen yıl alamadığım babalar günü hediyesi olsun.
Vay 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 vay. Benim oğlum eve dönmemi bu kadar istiyor mu benim? <laughs> Aslanım benim ben. Çum. Hadi aç aç. Çatladı annen hadi.
Ya şimdi değil, arayacağım ben onu.
Dur bakalım. Neler yapmış Cahit Efendi. Bakalım ne haltlar karıştırmışsın sen. Peki sen o herifin evinden nasıl çıktın?
E şey kurtardı.
Ney kurtardı?
Kelebek kurtardı. Baba polis peşimde. Hadi aç da şunu da bakalım içinde ne var ne yok ya.
Ateş.
Zor kaçmış.
Nereye kaçmış?
Aslı babasını tekneye götürüyor.
Ben de geliyorum.
Annene bir şey söylemek yok.
Herhalde yok, delirir.
Sen onunla kalıyorsun.
Kelebek. Sen benimle kalsan.
Kal kal. Hadi eyvallah.
Kızım niçin açmıyorsunuz şu telefonları ya? Nereye gitti o?
Belediye dedi, bir şey dedi. Ee, mühürle ilgiliymiş galiba, bir yoklayacaklar.
Abin nerede abin?
O plajda.
Ne yapıyor mühürlü plajda ya?
Ee, yani şey... Buzdolabında bozulacak bir şeyler mi varmış? Aslı'yla onları şey yapıyorlardı. Orada, şey, plajda. Benim telefonum nerede ya sabahtan beri? Bir, bir, bir te- telefona bakayım.
Orada o, gördüm ben.
Herkesi ayağa kaldırmış <laughs> çıfıt. Ben Bodrum'da bu kadar polis sokakta görmedim.
Ne yapacağız abi?
Verdin mi babana zamazingoyu?
Verdim.
İyi o gidip konuşacak herhalde.
Abi şifrelenmiş o.
Ee?
E yani açılmıyor işte.
Koçum bırak şimdi diski miski, seni kurtarmak lazım.
Abi diskin içinde ne olduğunu bilmeden Cahit'e verirsek bütün emek boşa gider. Olmaz.
E açtırmıyor mudur baban içini?
Ya deneyecek de işte zaman lazım ona da.
Polis her yerde seni arıyor. Ateş yok zaman falan.
Ateş. Anneni ara anneni. İyiyim de bir şey de.
Abi.
Ne var?
Ben bu Ateş'in babasına güvenmiyorum.
Kızım senin gibi yetmiş milyon var. Ne yapacağız?
Abi öyle değil. Bu adam kesin yiyordur Ateş'i. Sen o disk işini ona bırakma.
Bana bak sen ne biliyorsun anlat bakayım.
Yok abi bir şey ya, ben genel.
Sen boş konuşma kızım, dökül bakayım.
Abi sonra konuşuruz.
Aslı. Oğlana sahip çık.
Merak etme abi.
Kendine de.
Tamam abi.
Bu ne?
Ya dokunma.
Ya dokunmak istiyorum.
Ya dokunma. Allah Allah. Bir rahat durur musun Ateş? Bana bak, denizde kaptanın sözü geçer. Allah Allah. Rahat dur. Otur oraya, kafamı karıştırma benim.
Ben sıkılırım burada kızım.
Aç sonarı, balıklara bak.
Çok zevkli gerçekten.
Seni eğlendirmek için ne yapabilirim Ateş?
Önüne Titanic.
Leonardo olsan anlayacağım da seninle anca gemide yapılır. Nak çezme kamil.
Uydu açan.
Polis var ya seni eve girdiğin için değil bu şakalardan tutuklamanı.
Rüzgar dışarı atıyor. Adadan uzaklaşıyoruz.
Ne yapalım?
Burunda demir var. Burunda demir var. Hadi çapaya at. Of. Tekneyi geri götürmezsen babam beni öldürecek ya. Kesin öldürecek. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Ada şurası işte. Atlayıp yüzeceğiz.
Yüzemem.
O ne demek öyle?
Mayom yok.
Aa, ben de gözlüğümle paletimi unuttum be. Niye söylemiyorsun? Bizim tatile mi geldik buraya? Söyleyin, atlayacağız hadi.
Delirme ya, ne münasebet.
Aslı sana mı bakacağım?
O ne demek ya, bakılmayacak gibi miyim?
Hoppala bak. Bak nereye çekti konuyu bak. <laughs> Ya öyle bir şey der miyim ben? Sen çok güzelsin.
Tamam işte, soyunmam senin yanında.
Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. İyi az tamam sen kal burada, ben atlıyorum.
Saçmalama ya, dur.
Geliyorsan ver telefonu.
Gidiyor musun yani?
Aslı. Bak birileri gelecek şimdi, hadi hadi.
Tamam, dön arkana.
Ya kızım saçmalama ya.
Ne meraklısın sen ya, ayıptır ayıp.
Ya Aslı sana mı bakacağım ben? Ben sana mı bakacağım? Allah'ım ya. Nasıl bir çıkmaza düştüm ben Allah'ım. Hadi denizde görüşürüz.
Aa!
Senin?
Benimki çoktan bitti.
Hı. Çok iyi olmuş.
Faryalı abi gelip alacak bizi ya. Sen niye vır vır söyleniyorsun?
Tamam demedim bir şey. Aslı.
Hı?
Bizim biz doğru yerde miyiz be?
On milyonuncu sorusun Ateş. Evet, burası Kelada.
Kello'da. Niye kirada demişler ki buraya? Baksana kızım ağaçlık, böceklik. Yeşillik yer işte.
Bilmem ki niye demişler. Belki sahibi geldi.
Bir şey diyeceğim ya. O sol tarafta bir minare daha vardı. Acaba ondan doğru mu gelecektik dedim ben sana da sen beni şey yapmadın.
Of Allah'ım sana geliyorum ya.
İyi tamam be. Tamam bir şey demedim. Acıktım ben be.
Pizza mı söylesin?
Çok komik. Ee, Aslı?
Ne?
Kulübe? Kızım Feryal dedi ya. Kulübe olacak orada konserveli.
Ateş. Yok.
Aslı. Biz yanlış yerde miyiz?